Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında Nulls Brawl oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Egemen var.
Merhaba arkadaşlar.
Egemen'le şu an video çekiyoruz. Nulls Brawl. Colt oynayacağım. Lan kostüm. Elmas kapmaca. Doğru. Oynayacağız. Elmas kapmaca oynuyoruz. Colt'ta Egemen var yanımda. Sıra sıra oynayacağız ve Egemen anlatacak bir ben. Şu an ben anlatıyorum. İlk önce ben oynuyorum. Egemen de yanımda. Girecek mi bilmiyoruz. Girerse girmez. Dostluk maçımı oynasın. Ha, botlara karşı da oynamak istemiyorum ki. Bulunan oyuncular 6-6 ama girmiyordu. Neden? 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 Ah, girdi arkadaşlar. Arkadaşlar emoji ekleyeceğim. Daha demin kardeşim vardı, git dedi. Şimdi video çekiyor. Şöyle. Aha. Tam güzel oldu. Hadi Crow helalsin be. Şöyle. Crow diyorum ben de. Yine Colt emojisi. Emoji atmayı seviyorum herhalde. Yes. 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 Ah be. Şunu alam. Ay ay öleceğim, öleceğim. Öleceğiz arkadaşlar. Ultim geldi. Şöyle ulti. Güzel ulti.
Ben Surge oynayacağım.
Abi öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Öleceğiz. Alın elmaslarımı hocam. Ben güzel. Şunun elmasları. Lan.
Arkadaşlar birazdan Surge burasını göreceksiniz.
<laughs> Egemen o da. Hileli de. Helal. Shelly ya. Abi Shelly ne yapıyor? Alsak alacağız da. İzin vermiyorlar. Aa! Ya abi. Lan! Arkadaşlar. Yardım edin.
Noob Batuhan.
Ben noobuz. Şu Spike. Spike.
Noob Batuhan.
Hayır.
Zen.
Ben.
Zen.
Hadi şöyle, şöyle helal olsun. Şöyle vur, şöyle vur. Hayır, kaybediyoruz. Hayır. Hadi search. Search. Yapabiliriz.
Surge! Shelly! Shelly! Kral! Hayır! Ve çok kızgınım.
Sıra bende arkadaşlar.
Şu an Egemen anlatıyor arkadaşlar. Surge burası. 0 çıkış. Reklam çıktı arkadaşlar. Artık reklam çıkıyordu. Niye reklam çıkıyor ya? Oraya değil. Oraya mı? Arkadaşlar şu an Surge çalacak. Egemen. Egemen geliyordu Surge. Let's party.
Şimdi arkadaşlar ben hesaplaşma oynayacağım. Ve yargı prosu.
Evet. Tabii ben elmas kapmacada yargı dağıttığım gibi.
Kaybetti.
Olsun, kaybedebiliyoruz. Kaybetmek de var, kazanmak da var.
Şimdi bir girsin oyuna. Herkese ağlatacağım.
Girmedi ki de. Girmedi. Arkadaşlar bildiğiniz gibi uzun zamandır video atmıyorum. Rahatlama challenge attım. En salak kişi videoları attım. Şu anda bu videoyu YouTube'a atacağım. Uzun zamandır 3 tane bir video. Egemen nereye çekiyor şunu ya?
Şimdi dostluk maçı oynayacağım.
İşte tabii botlara karşı biz gerçek adamlar oynuyoruz.
Girmediği için. Girmediği için.
Girse
Gerçek Brawl Stars'a gel.
12.000 kupa, ben 4.000 çaktırmayayım. Search Production Search.
Ama ben bayağıdan beri oynamıyorum.
Of ha. Egemen ben şu an kullanmazdım o aksesuarı. Şu an ölüm.
Oynamıyorum bayağıdan beri.
Tabii arkadaşlar hesabımı bana vermişti. Başımı ağrıyor, her şeyin attı başım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi savaş topundan
Şimdi arkadaşlar birazdan Piper Pro'sunu izleyeceksiniz.
şimdi Mortis Pro'su geliyor. Savaş topunda gerçek adamlara karşı. Mortis Pro'su tabii ki de ben.
20 saniye bekleyeceğimize botlara karşı oynayalım ya.
Ben botlarda hemen gol atıyorum ki oğlum.
Arkadaşlar maske takmayı unutmayın. Evde kalın, gerek kalmadıkça dışarı çıkmayın.
Arkadaşlar biz şu an merdivenlerde çekiyoruz. Çünkü Egemen bizim eve gelemediği için. Şarjım 18. Kaç dakika oldu? 6 dakika olmuş. Yeni video.
Bu video 30 dakikalık olacak. Boş ver ya.
Hadi dostluk maçı girem. Ama şimdi böyle bir Mortis Pro'su değilim ben. Şimdi ağzını açık kalacak.
Ve arkadaşlar direkt öldük. Olsun. Ben öleceğiz zaten. Aha top bende, tamam. Çekil Rico. Şimdi gol. Ve gol atamadık arkadaşlar. Çok çok kötü bir şey. Ay heyecanlanıyorum ki ben video çekerken. Bir dakika olacak şimdi. Attı lan. Bot bile attı. Bot da oğlum. Mortis. Ringara buru. Tamam. Tamam bu gol benim. Bak havalı bir gol. Bak hop.
Track shot.
Hop. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gol böyle atılır.
Gol cambazı dedikleri bu olsa gerek.
<laughs>
Ve bir gol, beleş gol.
Ne yaptım ben sana?
Hava yapacağım derken
Lan top. Top. Lan.
iyice aksesuar kullan.
Kullanmak mı lazım? Bak kullanacağım şimdi.
Aksesuar ikiye mi düşmüş? Bana mı öyle geldi?
Hayır daha demin kullandım oğlum. Hadi bakayım. Böyle atılır gol. Mortis Pro'su şimdi Piper Pro'sunu izliyoruz arkadaşlar. Piper. Aşk yine Piper alacak bak. Ne dedim? Ne dedim? Biliyoruz ki kostüm.
Şimdi
Ne oynayacak acaba? Ne oynayacak? Ne oynayacak? Yalnız diyor.
ödüle oynayacağım.
Oo, ödüle bak. Oo. Egemen ne oldu? Arkadaşımın adı Egemen. Onu tanıtın.
Videonun başında demiştik.
Dedik mi? Unuttum ki dedim ben.
İsim şaka.
İndirdi. Al işte, al işte. Oğlum bu... Ben harcamazdım şu an. Sağ sol atış da var. Alabilirdim. Aha öldü. Aha öldü. Ah öldün de dedim.
Biz ölmeyiz aslan parçası.
Ne yaparsın?
Ya ben niye böyle oluyor? Bu yüksekte değil mi? Ondan oluyor.
Ha. Uf. Egemen güzel aldı Shelly'yi. Ay El Primo Shelly diyor.
Salla yavrum salla.
Ulti. Aa, adam orada. Adamın üstüne yallah yaptı.
Ve bir track shot.
<laughs>
This is my first player.
Çocuk da biliyor ki o seslerini.
Uf. Öldü.
Ama adamlar güzel oynuyor.
Arkadaşlar ben bundan daha güzel Piper oynayayım. Bak.
İddiaya girem hadi.
Tamam hadi. Bu el ben çevirdim ben. Ödül alacak ben oynayacağım.
Ama ben bunu saymam, ben bunu saymam bak.
Niye?
Girmeden önce ya. Çünkü daha güzel oynardım bak.
Tamam. İlk önce ben oynayayım o zaman. Arkadaşlar yoruma yazın şu an ama daha değil. Ben mi daha güzel oynuyorum o mu? Belli olacak şimdi. Şarjı kaç?
Egemen diyenler Egemen yazsın.
Batu diyenler Batu yazsın. Ya da Batu. Git. Git Van git. Egemen.
Biz de böyle bir delikanlıyız. Aslan parçası. Çat çat.
Ah be. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben de.
Şimdi kapışma başlıyor. Büyük kapışma.
Doğru dediğin ayarım fazla atış.
Fasıla atış nasıl oluyor? Ben bilmiyorum.
Dur bir. Ne? Piper'ın düşmanı bu ne? Piper süper saldırı kullandığı çalılarda saklanan düşmanları görür. Aha ben bunu alacağım. Ulti atıyorum bütün her yeri görüyorum. Havada.
Tamam.
Bak bu güzelmiş. Tam ulti.
Ben de aynısını.
Bir de falsolu atışım var. Bak buna basınca buna vuruyorum adama gidiyor. Bak şu an. Şunu alayım. Ah be.
Kaç kilo alacağız onun yarışı bak haberin olsun.
O gördün mü, döndü böyle. Şöyle atsam her yeri gördü. Şurada bul. Aa!
Uy, 2 oldu şu an.
İki tane. Ah. Bak hop. Ah be.
Bak.
Of Piper'a vurdum. Ah be vurdum.
2 şu an haberin olsun.
Aha ben ne yaptım?
Ambulanga.
Vurmadım olsun. Şöyle. Kim Shelly var şurada. Güzel.
Ay 3.
Ah.
3.
Şöyle atalım. Şurada 8 bit. Sen gel.
8 bit.
Et bit mi? O ne lan?
Şimdi geberdi.
Lan 8 bit ölmedi mi? Ben öldü sanıyorum oğlum.
Öl lan. Oha öldü.
4.
4 mü 5 oğlum.
4 lan.
Hop. Ah be. Ah be.
Hadi. Oley be. Ben 4 yapamam. <laughs>
Şöyle. Ah be.
Oh be.
Ananı. Ah be. Şimdi dur.
Hadi bit, hadi bit, hadi bit, bit, bit.
Sen 4 yapabileceksin sanki.
4, 4. Belki yapacağım.
5 yapmam lazım.
Daha demin ben her şeyim kötüydü. Hiçbir şey 5, 6.
Aha 5. Aha 5. Say bunu. Say bunu.
Hadi, hadi.
Ah olsun 5.
Oh be. 5.
Arkadaşlar 5. Bunu geçen. Hadi bakayım. Geç şimdi.
Geçenler yorumlara yazsın.
Hadi bakayım. Şimdi kill yarışmasını. Falso.
Yılmaz abi ve Berat abi izlemeyin bunu.
Sen ayarladın mı yıldız güçlerini?
Aynısı.
Tamam. Ayarlayacağım sandım.
Evet.
Aha, aha, aha. Çocuğa bak. Benden daha hiçbir şey alamadım. Hiçbir şey. Hiçbirisini alamadım. 0. Bak bu beleş. Aha alamadı. Yes be. Kilin çaldılar. Hadi alama, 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 alama. Bir. Bu bir. Tam bir bu.
İyiymiş hadi.
Tam bir. Şarjı kaç?
Dur. 14.
Aha korun.
Zıplamadı gördün.
Aynen. Hala bir arkadaşlar. Var ya yapamaz bu, yapamaz. 50 saniye, 50 oğlum sen yapamazsın. Ha beleş.
Double kill.
Ha double. Ya.
Ama hile var aga ya.
Yes be. Alamadı ki. Falsola şu uzaklaştırma değil.
Koronalıyım arkadaşlar.
Hiç alamıyor ki bu da.
2 3 2 tamam.
Hayır. 2. 1 1. Hiç alamadın.
2.
2 aldın mı?
Evet, bir de aldım.
Tam 2. Tam 2. Aa beni geçemeyecek. Ama Barley geçti.
Şöyle yap. Güm güm güm. 3.
3.
Bunu da ben al. Ya.
3.
Yine güzel aldım.
Yes be. Ama tamam.
Yine de güzel aldım.
Şimdi ne?
Şimdi Barley'deki yarışı.
Hey, ben Barley oynayabiliyorum. Ha gelme.
Neyde yapalım? Bibi de yapalım.
Gelme.
Bibi de.
Bibi tamam bana göre ben hemen.
Bir süper saldırısı düşmanları 3-3 saniyede yavaşlatır. Bu da iyi. Dalam yılan çığırına giren. Sink mi ya? 16 dakika olmuş lan.
30 dakika olacak.
30 dakika.
Aslan parçası.
Ananı.
Aslan parçası.
Aha ölmedim. Aha ne oldu? Aha.
Aslan parçası.
Aha aldım bu bir.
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 Ben bir bile çok alırım. Ben bir iki.
Nerede lan bu? 2. 2.
İki.
3.
Ben onu alırım.
Ha 10 alacağım.
Evet aldım.
10.
10 alırsam 10 TL vereceğim ben.
4. 4 Allah vuramadı. 4 oldu arkadaşlar. Ben birbiriyle de güzel oynuyorum.
Şimdiden o biliyorum ben.
Ah be. 4.
4.
4 hala 4'teyiz. Ah çalma bu be. Keşke.
Hadi be bit ya, sıkıldım. Videoyu kapatacağız. Ben de oynayayım, kapatacağız. Bu yarıştan sonra.
Hayır abi. Abi.
Bu yarıştan sonra. Tamam mı?
Tamam. Bu yarıştan sonra arkadaşlar videoyu kapatıyoruz.
Anne.
Çünkü uzun oldu.
Anne.
5 bak bu 5.
4.
5. Şimdi 5.
5 oldu.
Ne oldu ben bunu alırım. Şöyle atan kime gelirse.
Anne. Anne.
Hayır. My baby boy boy. Arkadaşlar şu an 5 oldu. Şu egemeni bir 6 yapar mıyız? Bir 6'mız var mı? 6. 6. Aha 7. 6 7. Ah be. Ah be. Tamam arkadaşlar 7 güzel 7 iyidir candır.
10 yapacağım.
Arkadaşlar bir candır, bir teyzemdir. Bu kadar. Ne haber lan? Konkları düzenleye bas. Ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın? Ne yapıyor? Hadi çıkış. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Sen ne yaptın?
Kendime göre.
Adam biliyor ki kendine göre olur.
Hayır. Ha öyle doğru evet.
Sayı vermeyin.
Kaç?
0.
0 şu an.
Tamam.
Kaç? Oho abi ben burada 4 yapmıştım var ya.
1.
1.
3.
Bu 1. Hayır.
3. 2 öldürdüm. Bir tane de bir öldürdüm. 3 oldu. Sen kaçtın? Evet vallahi 3. Arkadaşlar yorumlara yazın. 4.
Tamam. 4. Ne dedim var mı ki?
Hadi bu onda ben.
Aa, <laughs> balon değmedi.
5.
5 mi?
Hatta
Ne 5 oğlum 4. Mete ne yapıyorsun? 4 4 4 4 4. 1.
3 tane de almam lazım.
3 mü? 4 4. Ben kaç yaptım biliyor musun?
5. 7 yaptın işte.
5.
6. Bak şansa. Hadi.
6.
Bu el bende.
6.
Bende.
Piper'da da bendeydim var mı? 1.
Ben biliyorum.
Hadi. Yes.
Ya!
Abi 5 5.
Arkadaşlar siz görüyorsunuz.
5 abi 5. 5 abi 5. Abi alamam. Kör çekti.
Ya ne oluyor? Hadi. Hadi.
Yes be.
Ya!
Kazandı.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Like atıp abone olun. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.